Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size Philips G C kırk dokuz sıfır dokuz ütünün bir arızasını göstereceğim. Cihaz tarafımıza ısıtmıyor arızasıyla geldi. Ee, ölçümlerimizi yaptığımızda cihazın termostatı termiği arızalı olduğunu gördük. Termik dediğimiz malzeme termostat şudur. Genelde, e, bu termostatın şu arasına yani tık diye bir ses duyuyorsunuz. Bu tık sesi açma kapama anahtar görevini görüyor. Hemen arasında tortular oluştuğu için cihaz çalışmıyor. Arasını, e, zımpara ile, mini bir zımpara ile zımparaladığınız zaman arıza çözülecektir. Ek olarak cihazın toplanış şeklini de göstereceğim. Bu gibi ürünlerin arızası, arıza çözümü için yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince destek sağlayabiliriz. Cihazın anakartı da bazen arıza veriyor. Kırmızı ışık yanıp sönüyor tamamen. Geçiş yapmıyor. Şu tarafta kalan kart. Yani bu cihazın kronik sorunlarından iki tanesi bunlar diyebilirim size. Ee, kablo bağlantıları zaten söken arkadaşlar sökmeden önce görsellerini alır. Kendi cihazları için konuşuyorum.
E, oturturken altına dikkat etmeniz lazım. Şu tuşun altındaki beyazla yönleri birebir aynı olması lazım. Yoksa tuşu da kırabilirsiniz. Buradan sonrasında vidalarını vurup toplayacaksınız. Bakalım cihazımız çalışacak mı? Sorunsuz şekilde çalışmaktadır.